Kadın sabah uyanınca kocasının ve bakıcısının sırrını öğrendi. Bakıcı kadını kıskandırmak için oğlunun da onu aileden biri olarak çizdiğini gösterdi. Ama Lisa bu provokasyon karşısında sinirlenmedi, tam tersine dadıya bu resmi duvara asmasına bile izin verdi. Çünkü çoktan mükemmel bir intikam planı yapmıştı. Planını hayata geçirmek için dadıya omzundaki eski yara izini bilerek gösterdi. Kocası tarafından dövüldüğünde oluştuğunu söyledi. Dadı başta biraz şüphelense de Lisa başlarda eşini çok sevdiğini ama çocuk doğduktan sonra adamın ona şiddet uygulamaya başladığını anlattı. Sırf çocuk için orada olduğunu söyledi. Hikayesi o kadar inandırıcıydı ki Anna'nın kafası karışmaya başladı. O akşam zengin adam ve dadı gizli bir buluşma sırasında yasak bir madde kullandılar. Dikkatsiz eşi o maddeyi saklamayı unuttu ve Lisa gizlice onu buldu. Gece gecesi internette o maddeyi araştırınca kafasında mükemmel bir plan oluştu. Ertesi sabah uyanır uyanmaz Anna'ya gidip yardım istedi. Kocasının bir zorba olduğunu ve çocukları ondan kaçırmak istediğini söyledi. Ondan sadece sır saklamasını ve biraz düşünmesini istedi. Hemen cevap vermesine gerek olmadığını belirtti. Böylece Anna'nın durumu kocasına anlatması için fırsat doğmuş oldu. İstediği de buydu. Kocası haberi alınca paniğe kapıldı çünkü hala iki çocuğunu da istiyordu. Bu yüzden Anna ile anlaşıp Lisa'yı akıl hastanesine yatırmaya karar verdi. Belgeleri hazırladı ve ertesi gün uygulamaya geçeceklerdi. Ve Lisa ikinci aşamaya geçti. Kocasına deniz kenarındaki villayı tekrar tamir etmeyi teklif etti ve kontrol için onu oraya gönderdi. Adam gider gitmez Lisa, Anna'ya eşyalarını toplaması için yardım etmesini istedi. Çocukları alıp kaçacağını söyledi. Anna da yalandan ona yardım etti. Sonra gizli buluşma için sahile gitti. Adamla kutlama yapmaya başladılar. Lisa ile sabah anlaştıkları üzere hava kararmadan geri dönecekti. Ama döndüğünde Lisa ve çocuklar ortada yoktu. Telefonlarına da ulaşamıyordu. Meğerse Lisa çocukları çoktan kayınvalidesine götürmüş ve doğru anı bekliyormuş. Kısa süre sonra kayınvalideye polisten bir telefon geldi. Oğlu havuzda boğulmuştu. Kadın inanmak istemedi ama villaya vardığında oğlunun cesedini buldu. Polis olayın detaylarını araştırırken Lisa kocasının yasak madde kullandığını bilmediğini iddia etti. Güvenlik kameralarını izleyince kocasının dadıyla olan ilişkisini de ancak şimdi fark ettiğini söyledi. Dadı adamın ölümünü öğrenince korkuya kapılıp aceleyle kaçmak istemesi şüpheleri artırdı. Kapıdan çıkar çıkmaz tutuklandı ve onu cinayetle suçlandığını açıkladılar. Çünkü dolabında birçok oyuncak bulunmuştu ve adam öldüğünde üzerinde onlardan biri vardı. Anna her şeyi itiraf etti. Lisa'nın yardım istediğini ve planını anlattı. Ancak Lisa her şeyi inkar etti. Anna'nın yasak maddeyle temas ettiğini, bu yüzden söylediklerine güvenilemeyeceğini iddia etti. İşte o zaman Anna her şeyin Lisa'nın oyunu olduğunu anladı.